Şimdi bir kişi var. Özellikle son günlerde yine meydana çıktı. Yine bir takım farklı fikirler söylüyor. Kim bu? Nureddin Yıldız. İsterseniz önce videosunu sevgili dostlar size şöyle bir dinleteyim. Yine bir videosu var. Çok çarpıcı. Bir dinleyelim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bile kâmil mürşid değildir. Bedir'de sahabi geldi, Efendimiz hani bir yer strateji tartışması yapılıyordu orada. Şuraya yerleşin dedi. Sahabi geldi, dedi ki ya Resulallah, bu sana Allah'ın emri mi ordumuzu buraya koymamız? Yok dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ben böyle uygun gördüm. Yanlış ya Resulallah dedi.
Bakın sevgili dostlar, bu kişiyi belki de ilk önce biz anlattık. Birkaç sene önce Lalegül'deki programlarımı izleyebilirsiniz. Vardır bunlar. Bunun gerçekten ileride çok daha farklı şeyler söyleyeceğini o gün ifade etmiştim. Hatta bazı videolarına erişim yasağı koydurdu. Benim anlattığım. Bazı videolarını kaldırdı ama vazgeçmedi fikrinden. Neydi onlar? Hazreti Ebu Bekir Efendimizle ilgili sözleriydi. Fatih Sultan Mehmet'le ilgili sözleriydi. Kanuni Sultan Süleyman'la ilgili, 2. Abdülhamit Han'la ilgili sözleriydi. İsteyenler bakar ve takip eder. Bazıları şaşırdı. Hocam aman yapma falan filan, bu öyle değil. Videoları var. Söyledik. Daha neler neler kenarda tutuluyor. Proje. Dikkat edin. Uyanık olun. Uyardık. Şimdi onları da herhalde unutuyorlar. Şimdi de bakın böyle şeyler yine savunanları var.